Selamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yepyeni bir tarifle sizlerleyim arkadaşlar. Evde olan malzemelerimizden şöyle hemen 2 su bardağı sütümüze şöyle bir çay kaşığı mayamızı kattık. Şöyle de tatlı kaşığı tuzumuz var. 2 su bardağı sütümüz var. Mayamızı az kullandık arkadaşlar, yumuşak olsun diye çok az. Hani kabarmayacak. Burada dolu dolu 5 su bardağı unumuz var ama hepsinin gideceğini zannetmiyorum. Fazla fazla doldurdum. Tekrardan un getirmeyeyim de artan içinde kalsın. Şunları güzelce bir yoğurup ondan sonra geri kalan unumuzu isterse ilave edeceğim. Evde olan malzemelerimizden farklı bir şey katmıyor. Sadece tereyağı kullanacak arkadaşlar. Süt, tereyağı, un, su, su demişim, süt, maya, tuz. Sadece su yok, sütle yoğurduk. Bunu benim kızlar çok seviyor. Onlar için yapıyorum. Akşama gelecekler. Yemeğin yanına yapıyorum sofraya arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir katmer tarifi. Yufka gibi açacağımız için hamurumuz orta yumuşaklıkta olacak. Çok yumuşak ya da çok sert olmayacak. Bakın ben 5 su bardağı un gitmez belki dedim ama unumuzun tamamını döktüm. Şimdi bunu güzelce yoğuralım. Hamurumuzu şu şekilde yoğurduk. Hemen masamızın üzerine alalım. Bakın arkadaşlar çok pürüzsüz bir hamur oldu. Kıvamı çok güzel. 5 su bardağı tam yetti. Hamurumuzu şimdi 10 eşit parça ayıralım.
Şu şekil mandalın büyüklüğünde olacak. Küçüklerden alarak ortalaştıralım hamurumuzun büyüklüğünü arkadaşlar. Bazısını küçük kesmişim. Şöyle 10 tane yumağımızı alıp şu kenara koyalım arkadaşlar. Üzerine şöyle poşetimize kapatalım, yüzü kurumasın. Bir uçtan hemen açmaya başlayacağım ben. Oklavalara değmesin şöyle kenardan. Vaktiniz varsa bekletin. Yumaklarınız daha kolay açılır arkadaşlar. Bu da fazla zorlamaz ama daha yeni yoğurduğumuz için alışınca daha güzel açılır. Orta büyüklükte açalım. İki tane yumağımızdan bir tane çıkartacağım. Üst üste koyacağım. Hepsini tek tek uğraşmayacağım arkadaşlar. Hepsini bir açıp hamurumuza şeklini ondan sonra vereceğim. Açtıklarımı masamın üstünde şöyle biriktireceğim. Biraz daha inceltmem lazım. Evet, bu ebat güzel. Şöyle bir tane daha açayım, yeterli. Hemen şöyle sarıp masamıza alalım. İkinci hamurumuzu aynı şekilde açalım. Hamurlarımın hepsini açtım arkadaşlar. Şimdi şöyle ilk hamurumuzu serdik. Burada 150 gram tereyağım var. Tereyağımı güzelce erittim. Biraz da hatta soğuttum. Hamurlarımız birbirine yapışmasın diye. Şöyle daha güzel oluyor. Her tarafa değiyor. Fırçayla uğraşmaktan daha iyi.
İkinci hamurumuzu da bunun üzerine serdik. Şöyle alt üst yapalım arkadaşlar. Çünkü altındaki toplandı. Şöyle çekiştirdik. Aynı bu üst katına da tereyağımızı sürecek. Her kat arasında olacak. Hızlı bir şekilde oyalanmadan. Şimdi arkadaşlar bu kısmını şöyle gevşek bir şekilde sıkı sarmayacak. Şu şekil. Şöyle hafiften esnetelim. Yanlış sardım. <laughs> Arkadaşlar yanlış sardım. Durun, aklıma öbürü gitti. Bunu şöyle yapacağım. Burayı şöyle kapatacağım. Burayı da bunun üstüne. Şimdi şöyle gevşek saracak. Şu şekil. Bunu şöyle kenara alalım. Aynı işlemi açmış olduğumuz öbür hamurlarımıza da ikişerli ikişerli saralım. Hemen bunu serdik. Bunu da yanımıza hazırlayalım. Şöyle. Şöyle son hamurumuza saralım. Şimdi bunlar arkadaşlar şöyle 5 tane hamurumuz çıktı. Ortadan kesip şöyle gördüğünüz gibi ikişerli ikişerli katmer yapacağız. Katmerimiz yine kaç tane çıkıyor? 10 tane oluyor. Şunu iç kısmına bükelim. Şimdi ilk hamurumuzu şöyle alarak açmaya başlayalım. Hepsini açacağım, ondan sonra pişirmeye başlayacağım arkadaşlar. Tek tek uğraşmayacağım. Yağlı hamur olduğu için oklavamıza sarıyor. Ne yapalım? Biz de şöyle yavaş yavaş şu şekil.
Anne gelmedi biraz. Anne gelmedi.
Gelecek annem.
Şimdi gelmedi şimdi.
Ilgaz asansör sesi geldi mi annem geldi zannediyor. Annem gelmedi diyor.
Anne, anne akşam gelecek.
Akşam gelecek, evet. Şimdi bu büyüklük yeterli arkadaşlar.
Onu akşam gelecek.
Zaten yumaklarımız fazla büyük değildi. Bunu hemen şöyle kenara alalım. İkinci hamurumuzu da aynı bu şekilde açalım.
Hamurumuz mayalıydı ama hiç hamurumuzun mayasını beklemeden direkt yaptık. Bu da güzel oldu. Bunu da şöyle kenara alalım.
Anne onu yaptın mı biraz?
Hemen şöyle ilk açtığımız katmerimizi koyduk.
Zaten gelecek mi?
Altını orta ateşe atalım. Çünkü şeyimizin altı yüksek yanıyordu. Ocağımızın altı. Şimdi orta ateşte pişirelim. Evet, çok güzel kızarmaya başladı. Şimdi şöyle hafiften üzerine yağ süreceğim arkadaşlar kabarması için. Çok değil, çok az bir şekilde. Hemen bu tarafımıza çevirip bu yana da sürelim. Şimdi bak altına azıcık bir yağ değdiği için hemen fosur fosur kabaracak. Sıvı yağımızdan sürüyor. Bakın kabarmaya başladı bile. Şöyle çok güzel nar gibi pişti arkadaşlar. Azıcık daha dursun, hemen alacağım, yeterli. Hemen bunu alıp ikinci hamurumuzu getirelim. Evet arkadaşlar, bir tanesini böldük. Şöyle baktık, ara katlar çok güzel pişmiş. Zaten hamurumuz incecik. Şöyle gördüğünüz gibi tam bir katmer tereyağı kokusuyla beraber birleşti. Mükemmel bir tat var. İnşallah sizler de yaparak beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenip de yaparsanız yorumlara bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.